Merakla beklenen konuşmayı yaptı, Rusya'ya gözdağı verdi.
Including additional sanctions.
Rusya lideri Putin'in Ukrayna'nın doğusunda bulunan Donetsk ve Luhansk'ı tanıma kararından sonra gözler Amerika Başkanı Biden'ın konuşmasına çevrilmişti. Biden kameraların karşısına geçti.
Well, good afternoon.
Putin'in kararını uluslararası hukukun ihlali olarak değerlendirdi. Biden konuşmasında Rusya'nın ağır bedel ödeyeceğini söyledi.
And we'll continue to reinforce and
Rusya'daki bazı elit aile üyelerine karşı yaptırımlar uygulamaya başlayacağız. Almanya ile birlikte çalıştık.
well, good afternoon.
Kuzey Akım iki boru hattı projesini ileriye gitmeyeceğinde mutabık kaldık. Rusya bedel ödeyecek, yaptırımlar artacak.
Amerika Başkanı Rusya'ya uygulanacak yaptırımları sıraladı.
Asserted that these regions.
Rusya'ya uygulayacağımız yaptırımları açıklamak istiyorum. Ortaklarımızla işbirliği içerisinde belirledik. Dört finans kurumuna ve askeri bankaya yaptırım uyguluyoruz. Rusya'nın devlet borcuyla ilgili olarak Batı'dan finansmanını durduruyoruz. Artık Rusya Batı'dan finansman alamayacak.